Selamlar arkadaşlar. Güzel bir pazar günü ve biz yine Kıbrıs'ın güzel köylerini, keşfedilmemiş yerlerini dolaşmak için yola çıktık. Bakalım bu kez yol bizi nerelere götürecek. Bugün Kıbrıs'ın ilk Maronit köyü Koruçam'dayız. Yani diğer adıyla Kormacit'teyiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, bir Covid on dokuz süreci yaşarık. E, Kormacit'te de e, yüksek sayıda vakalar var. E, bu yüzden tedbirli olmak durumundayız. Ne bileyim.
Devam ediyoruz. Burası tam olarak ne diye geçiyor?
E burası şey, ne burası? Saklazamköy'e giden yol işte. Şeye, Koruçam'a giden yol üzerinde bir kulübecik bulduk. Aşağıda da barajı görebilin yani ha.
Evet. Şöyle göstereyim. Buranın manzarası efsane. Yalnız çok atıl vaziyette. Çöp yığınları, tahta yığınları.
Bu kulübeyi kim yapmış bilmiyoruz ama orman dairesi falan dedi. Ama böyle terk edilmiş bir durumda. Belki orman koruma şeyi vardı burada, bilemem. Ya bir şeyler olduğu kesin ama sanki böyle
Keşke biraz düzenlense, toparlansa şu.
bak kapının kilidi bile burada. Böyle yıkmışlar, kaçmışlar burayı.
Evet. Şu güzelim manzarayı böyle kirletmişler.
Gel gidelim biraz şeye, o biraz gidebilirsek belki barajı görürüz.
Zirvede poz ver. Manzaraya bakın. Görüyorsunuz.
Biraz çöp içinde kalmış ya. Çöp ama ve canım. Şöyle şurada baraj var. Evet, Geçitköy Barajı. Aşağıda beton. Beton fabrikası. Doğayı katletmişler ya. Yani ne gerek var oraya beton fabrikası koyasın doğanın içine. Nasıl?
Ne Canım söyle bir daha.
Haşiş.
Çok yedi ya, bilir tadını.
Biz eskiden komandoyken yılanlardır, farelerdir. Ne sandın? Yerdik. Bu dağlarda, bu dağlar bizden sorulurdu eskiden.
Tabii tabii.
Komandoyken. O dağlara adımızı yazdık. Komando.
Bakalım var mı? Göremedim.
Göremem çünkü çok uzaktadır. Ama o dağın birinde yazar komando diye.
Evet doğru. Lefkoşa tarafından bakınca görünüyor gerçekten.
İşte onu biz yazdık. Ben ve, ben ve yetmiş dörtteki savaş arkadaşlar.
İnandık. yetmiş dörtte sen var mıydın kuzum?
Tabii.
Gidelim Gaffur.
Yok.
Gitmeye devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Bugün kendimizi dağa taşa bulduk. İyi oldu ama böyle. Hava güneşli olunca. Yeşilliklerin arasında, dağların arasında gezdik. Dikkat edelim, orada bir taşlık var. Ne deyin?
Neden?
Ne yapayım?
Orman turu.
Sana o kadar dedim alalım piknik masamızda.
Adam astırır bu adam ya. Ben söyledim pikniğe hazırlıklı gidelim diye.
Yok.
Yok. Restorana götürecekmiş bizi. Ona da gidemedik.
Ona gidemedim.
Aç kaldık burada.
Ya Allah aşkına çöplere bak ya. Yani yemişsin içmişsin burada güzel. Topla be kardeşim bu çöpleri.
Don mu o?
Hani be?
Yok değilmiş, kağıtmış. <laughs> Şunu don zannettim. <laughs> Ee, bir tek pikniğe gelmiyorlar herhalde. Farklı <laughs> atraksiyonlar için de gelebilirler.
Evet. Sanırım yolumuz burada bitti. Daha ilerisi yok. Biz şimdi yiyecek bir şeyler bulalım. Yoksa burada faredir, karıncadır, öyle şeyler yiyecek.
Maalesef bugün hayal kırıklığına uğradık. Kleftiko yiyemedik.
Evet maalesef arkadaşlar, çünkü e, bu köyde çok fazla teması varmış. E, bu yüzden bir uyarı aldık. E, o yüzden kendimizi riske atmak istemedik. E, başka bir zaman e, inşallah size o güzel kleftikoyu e, gösteririk. E, şimdilik sizi e, köyün güzel manzaralarıyla bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.